Herkese merhaba. Ben uzman psikolog Sevinç Özcan. Şu anda zor ve belirsiz günlerden geçiyoruz ve bu süreçte fiziksel sağlığımızı koruduğumuz kadar psikolojimizi yani ruh sağlığımızı da korumamız çok önemli. İnsanız ve doğal olarak kaygılanıyoruz. Bu süreçte böyle bir tepki vermemiz çok normal. Ancak kaygımızın şiddeti bizim hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu nedenle özellikle bu süreçte kaygımızı ve algımızı yönetebilmemiz, kontrol edebilmemiz çok önemli. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Aslında güne nasıl başladığımız çok önemli. Çünkü biliyoruz ki güne nasıl başlarsak gün boyunca psikolojimiz de bundan etkileniyor. O nedenle bu videoda size hepimizin, her yaş grubunun rahatlıkla uygulayabileceği tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Öncelikle uyku düzenimizi korumalıyız. Her gün hemen hemen aynı saat aralığında uyanmak önemli. Eğer bunu kendimiz başaramıyorsak telefonumuzun ya da saatimizin alarmını kurabiliriz. Uyandınız, yataktan kalktınız. İlk işiniz elinizi yüzünüzü yıkamak ve en az bir bardak su içmek olsun. Su sizin metabolizmanızı hızlandırıyor, zinde kalmanızı, zinde hissetmenizi sağlıyor ve aslında en önemlisi bağışıklığınızı destekliyor. Ve sonraki adım, pijamalardan kurtulmak. Sosyal hayatımızda kendimize gösterdiğimiz özeni evde olsak bile mümkün mertebe evde de sürdürmeye devam etmeliyiz. O yüzden lütfen şimdi pijamalarınızı çıkarın ve onların bizi ele geçirmesine izin vermeyin. Ve evi havalandırma zamanı. Emin olun, temiz havayı hissetmek hepimize iyi gelecek. Biliyoruz ki bilimsel araştırmalarla müziğin psikolojimiz üzerindeki olumlu etkileri kanıtlanmış durumda. Ve benim size yine nacizane önerim, kalktıktan sonra yapmanız gerekenlerden bir tanesi de sevdiğiniz müzikleri dinlemek olsun. Beslenmemiz tabii ki de bu süreçte en önemli kısımlardan bir tanesi. Burada da size verebileceğim tavsiye, en azından kahvaltınız bitinceye kadar herhangi bir kaynaktan, bu bir sosyal medya kanalı ya da televizyon olabilir, lütfen gündemle ilgili bir bilgiye ulaşmayın. Malum hepimizin ev içindeki dengeleri birbirinden çok farklı. Kimimiz evden çalışmaya devam ediyor. Kimisi ev işleriyle birlikte çocuklarıyla vakit geçirmek durumunda. Kimisi dışarıda geçirmeye alıştığı emeklilik hayatını evde geçiriyor. Kimisi de eğitimine uzaktan devam ediyor. Bu süreçte ev içindeki dengeyi korumak da önemli.
Bir gün öncesinden ertesi günü birlikte ya da ayrı ayrı vakit geçirmeniz gereken ya da vakit geçireceğiniz durumları belirleyin. Birlikte vakit geçirebileceğiniz zamanlardan keyif alabileceğiniz neler yapabilirsiniz? Bunlar üzerinde lütfen düşünün. Bu süreçte size katkı sağlayacak, gelişiminize destek olacak ve size keyifli vakit geçirtecek şeyler bulmanız önemli. Burada bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Birçoğumuz bu kadar uzun süreyle sosyal hayattan uzak kalmadık. Ve bu belirsiz günlerin bir süre daha devam edeceğini az çok kestirebiliyoruz. Evde vakit geçirirken sizden ricam, özellikle çocuklarınızın eline sadece telefon ya da tableti verip gün boyunca burada vakit geçirmelerini lütfen engelleyin. Ve kendiniz de kendi sağlığınız için gündemi takip edebilmek adına gün içerisinde defalarca kaynakları kontrol etmek yerine günde en azından iki defa sabah ve akşam olmak üzere ara ara gündemi kontrol edin. Aslında önemli olan odağımızı değiştirebilmek. Peki neler yapabiliriz? Öncelikle egzersiz. Biliyoruz ki her yaş grubuna uygun evde uygulayabileceğimiz çok sayıda egzersiz yöntemi var. Bunlardan size en uygun olanını lütfen bulun ve uygulayın. Başka ne mi yapabiliriz? Kitap okuyabiliriz, film izleyebiliriz, dans edebiliriz, müzik dinleyebiliriz, sevdiğimiz müziklere eşlik edebiliriz. Yemek yapabiliriz, yeni tarifler deneyebiliriz. Oyun oynayabiliriz, bazı süreçleri eğlenceli hale getirmek için oyunlaştırabiliriz. Resim yapabiliriz ve aklıma şu anda gelmeyen nicesi. Eminim sizler de çok farklı yöntemler, uygulayabileceğiniz aktiviteler bulabilirsiniz. Bu süreçte hepimizin belli bir derecede gergin olması çok normal. Ama gerginliğimizi öncelikle kendimize zarar vermeden ve sonrasında özellikle çevremizde etkilemeden yönetmemiz gerekiyor. Sizlere ufak bir tavsiye daha. Gergin olduğunuzu hissettiğinizde lütfen rahat bir yere oturun, gözlerinizi kapatın ve beş ya da on dakika derin bir şekilde nefes alıp verin. Başta da söylediğimiz gibi uyku. Aynı saat aralığında uyumaya lütfen özen gösterin. Biz yetişkinler olarak yedi sekiz saatlik uyku süremizi tamamlamamız gerekiyor. Çocuklarımız için de hangi yaş grubundalarsa gerekli olan uyku süresini lütfen gözden kaçırmayın. Ben bize güveniyorum. Çünkü biz birlikte varız. Emin olun bu süreçte hayat eve sığar. Evde kal Türkiye, evde kal İzmir. Birlikte varız, birlikte başaracağız.